Okula gider gitmez Yıldızım siyah gözlü bir kediye dönüşmüştü. Ta, tahtaya üç farklı kor, korkuluk çizm, çizmemi istedi. Ben de çizdim. Kendim kendim hadi in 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 tahtadan sıralara oturun dedi. Korku korku korkuluklar tahtadan inip sıralara oturdular. Hep birlikte kedi al, al, alkışlamaya başladılar. Bir anda ö, o
Dokuz yaşındaydım. Yıldızım da dokuz yaşındaydı. Her gece Yıldızımla konuşurduk. Bir gece birlikte okula gitmeye karar verdik. Okula gider gitmez Yıldızım siyah gözlü bir kediye dönüştü. Tahtaya üç farklı korkuluk çizmemi istedi. Ben de çizdim. Kedim hadi inin tahtadan sıralara oturun dedi. Korkuluklar tahtadan inip sıraya, sıralara oturdular. Hep birlikte kediyi alkışlamaya başladılar. Bir anda